İsviçre'de uçak biletleri, karavan kiralama ve yaşam çok pahalı olduğu için tüm bunları gözeterek yolculuğumuzu Almanya üzerinden başlattık. Stuttgart'a indik ve havaalanına 40 dakika mesafedeki Roadsurfer'dan karavanımızı kiralamak üzere yola koyulduk. Kiraladığımız model birçok avantajı içinde barındıran Volkswagen'in California modeliydi. Roadsurfer'ı seçme sebebimiz ise Avrupa'da birçok şehirde merkezi olması ve binlerce kişiye daha önceden hizmet vermesiydi. Havaalanından X10 adlı otobüse bindik ve 40 dakikalık bir yolculuğun ardından 10 dakika yürüme mesafesiyle birlikte Roadsurfer'ın şubesine vardık. Rezervasyon ve satın alma işlemini daha önce hallettiğimiz için şubeye gittiğimizde sadece birkaç evrak ve imza işini hallettik. Ardından karavanın tanıtımını, özelliklerini dinledik. Eşyalarımızı yerleştirerek yolculuğumuza çıkmaya hazırdık. Bu arada Volkswagen California modelinin B sınıfı ehliyetle kullanılması gibi birçok avantajı var. Bunları ilerleyen videolarda daha detaylı anlatacağım. Türkiye'den gelirken iki tane 20 kiloluk bagaj hakkımız vardı ve bunlara pişirilmiş ve ısıtılmaya hazır gıdalar, kuru yemişler, yulaflar, kahvaltılıklar, bozulmayacak yiyecekleri doldurarak çıkmıştık yola. Sadece süt, yumurta ve bozulacak ürünler tarafında bir market alışverişi yapmamız gerekiyordu. Bunun için de yola çıktık. Yaklaşık 30 euroyu bulan süt, yumurta, peynir, meyveler, patates, sebze gibi ürünleri Almanya sınırından çıkmadan bir markette alışverişle temin ettik. Aynı ürünler İsviçre sınırını geçtikten sonra ortalama olarak 55 euro, 55 frank olarak görünmekte. Ardından ertesi gün yola çok erken çıkacağımız için kamp saatlerini de kaçırmadan Stuttgart'ın en yakınındaki kamp yerlerinden birini bulduk ve ona doğru yola çıktık. Saat 7 gibi şu an. 7'ye gelmedi daha. 6 gibi uyandık, toparladık eşyalarımızı. İsviçre Bern'e doğru yolculuğa çıkacağız buradan itibaren. Bir molayla gitmeyi düşünüyoruz. 350 kilometre yaklaşık. Birazcık trafikle başladık. Tabii iş saati, Alman arkadaşlarımız biraz erken kalkıyor, günleri erken ayıyor.
I'm moving far away.